Biyoenerji meridyen terapi cihazı. Teknolojik gelişmeler sayesinde farklı alanlarda olduğu gibi hastalıkların iyileşmesi amacıyla da birçok medikal veya wellness cihazı hayatımıza dahil olmaktadır. Bugüne kadar manuel yöntemlerle yapılan birçok terapide yine teknolojik gelişmeler sayesinde üretilen cihazlarla çok kolay bir şekilde yapılabilmektedir. İşte 20 yılı aşkın sağlıklı yaşam alanında faaliyet gösteren Fohow şirketi, geleneksel Çin tıbbının öğretilerini modern teknolojiyle birleştirerek biyoenerji meridyen terapi cihazını üretti. Son yıllarda daha da geliştirilen biyoenerjik meridyen terapi cihazı dünya çapında on binlerce kullanıcıya ulaştı. Biyoenerji meridyen terapi cihazı, biyoenerji, fizik tedavi merkezlerinde ve güzellik salonlarında kullanılan birçok cihazın etkisini bünyesinde barındıran pratik, taşınabilir ve ergonomik çok yönlü kompleks bir cihazdır. Cihaz, 3 ana üniteden oluşmaktadır. Birinci ana ünite gümüş alaşımlı eldivenlerden oluşur. Meridyen terapi uygulama yapılmasını sağlar. Cihazın kullanılmasındaki en önemli unsur, meridyen terapinin etkilerini hızlı ve pratik bir şekilde sağlanmasıdır. Klasik masaj yöntemlerini, akupunktur terapisini, manyetik terapileri, vakum ve benzeri birçok terapinin etkilerini biyoenerjik meridyen terapi cihazıyla yapılan uygulamalarla çok kısa sürede görebileceksiniz. Meridyen terapi cihazı ile yapılacak bir uygulama, 10 klasik manuel uygulamanın verdiği etkiyi sağlayacaktır. Üstelik hücrelere uyumlu mikro akımla bedenin tüm sinirsel sistemi de uyarılmış olacak. Meridyen terapinin etkilerinden faydalanmak için bedenin meridyen hatları boyunca gümüş alaşımlı eldivenler yardımıyla özel teknikler dahilinde uygulama yapılarak elde edilir. Ayrıca gümüş alaşımlı eldivenlerle istenen bölgelere lokal uygulama da yapılabilir. Meridyen terapi için bu konuda eğitim almış bir uygulayıcıdan yardım alabilir veya siz de alacağınız eğitimle bu meridyen terapi cihazıyla başkalarına uygulama yapabilirsiniz. Kullanıcı dilerse meridyen terapi haricinde vücudunun ulaşabildiği bölgelere gümüş alaşımlı eldivenlerle sabit uygulama yapabilir. İkinci ana ünite ise ultrasonik başlıktan oluşur. Bu başlık özellikle yüz ve vücutta hassas bölgelere uygulama yapılmasını sağlar. Güzellik merkezlerindeki kavitasyon cihazlarına benzer bu başlıkla isterse kullanıcı yüz bölgesine veya bedendeki hassas bölgelere kolayca uygulama yapabilecektir. Ayrıca karın bölgesindeki yoğun yağ bölgelerine yine uygulanacak masajla yağ katmanlarının ayrışması hızlanacaktır. Yüz bölgesindeki kırışıklıklar başta olmak üzere cildi sıkılaştırıcı etkisi bulunan bu başlıkta güzellik merkezindeki birçok faydayı kolaylıkla sağlayabileceksiniz. Bu başlık saniyede yaydığı titreşimlerle 3 deri katmanını uyarır. Tekrarlanabilir dalgalar hücre fonksiyonunu iyileştirir ve sertleşmiş bağ dokularını yumuşatmaya yardımcı olur.
Ultrason, cildin derin katmanlarındaki hücrelerin sıcaklığını hızla yükseltir. Kan dolaşımında bir iyileşme, metabolizmanın normalleşmesi ve hücresel aktivitede bir artış olmasını sağlar. Deri altındaki kasları uyardığı için cildin sıkılaşması kolaylaşacak ve birçok pahalı kreme ödeme yapmaktan kurtulacaksınız. Bu ultrasonik başlık sadece 3. nesil biyoenerji meridyen cihazlarında bulunmaktadır. Üçüncü ana ünite ise dörtlü ped sistemidir. Klasik TENS cihazlarında olan ikili pedlerden farklı olarak 4 pedden oluşur. İkisi topukların altına sabit bir şekilde yerleştirilerek, diğer ikisi ise bedenin istenen bölgelerine yapıştırılır. Düzenli aralıklarla kullanıldığında bedendeki biyoenerjiyi düzenler, enerji akımını dengeler, fiziksel ve zihinsel birçok rahatsızlığın ortadan kalkmasını sağlar. Lokal birçok ağrının giderilmesini sağlar. Ürolojik ve jinekolojik rahatsızlıklarda hücrelere duyarlı mikro akım uyarımıyla ciddi etki sağlayacaktır. Verdiği biyoelektrik akımla kan dolaşımının zayıf olduğu yerlerde hareketlenme ve iyileşme sağlayacaktır. Özellikle kadınlarda bacak ve kalça bölgelerindeki kan akışını hızlandırdığı için o bölgelerdeki selülit oluşumunu azaltacak, varis ve benzeri damar rahatsızlıklarının hafiflemesini sağlayacaktır. PET sistemi kullanıcıların TV izlerken ekstra vakit harcamadan kullanabilecekleri pratik bir uygulamadır. Biyoenerjik meridyen terapi cihazı kimler için önerilir? Masaj alanında çalışan uzmanların pratik ve çok daha etkili uygulama yapmalarını sağlayacaktır. Fizik tedavi alanında çalışan uzmanlar için kolaylaştırıcı ve etkili sonuçlar sunacaktır. Biyoenerji alanında çalışan uzmanlar için ciddi katkı sağlayacaktır. Akupunktur, refleksoloji ve benzeri alanlarında çalışanlar için çok daha verimli bir ürün olacaktır. Güzellik merkezleri için pratik çözümler sunan bir cihaz özelliği taşımaktadır. Evinde fizik tedavi alanında uygulama ihtiyacı olanlar için pratik ve etkili bir cihaz olacaktır. Ayrıca sağlıklı bir yaşam önceliği olan herkes için önerilen bir cihazdır.